Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun olduktan sonra 1986 yılında Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Master Programı'na katılmış ve 1988 yılında kamu yönetimi uzmanı olarak mezun olmuştur. Afyonkarahisar Valiliği, Muş Valiliği, Tekirdağ Valiliği. 10 Ağustos 2023 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de Trabzon Valiliği görevine atanmıştır. Sayın Valimiz Aziz Yıldırım'a üniversitemize teşriflerinden dolayı teşekkürlerimizi arz ederiz. Sayın Trabzon Valimiz Aziz Yıldırım'ı bizleri onurlandırması ile kürsüye davet ediyorum.
Hizmet etme gayreti içerisindeyiz. Sizler de inşallah bizim yaptıklarımızdan çok daha iyisini yapacaksınız. Yarının Türkiye'si sizlerin omuzunda yükselecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizlerin içinden de kamu görevi yapmak isteyenler kamu görevleri yapacaklar. Daha sorumluluk, daha fazla sorumluluk yüklenebilecekleri yerlere gelecekler. Orada devam edecekler. Sizlerin içinden sanatçılar çıkacak. Sizlerin içerisinden sporcular çıkacak. Sizlerin içerisinden basın mensupları çıkacak. Sizlerin içerisinden sanayiciler çıkacak, tarımcılar çıkacak. Mühendisler çıkacak, doktorlar çıkacak. Velhasıl kelam bugün hangi meslekler varsa sizlerin içinden de yarının Türkiye'sinde onlar olacak. Artı bugün bilmediğiniz bazı meslekler de yarın sizin karşınızda olacak. Çünkü biz kaymakam adayıyken 110 tane meslek var diye öğretmişlerdi bize. Onların hepsi tek tek sıralanıyordu. Bugün 230'un üzerinde meslek var. Meslek niteliği taşıyan faaliyet. Onun için yarının Türkiye'sinde, yarının dünyasında da muhakkak ki mesleklerin sayısı, çeşitliliği artacak. Ve bunları siz yöneteceksiniz. Siz o mesleklerin sahibi olacaksınız. Ve bu mesleklerle de Türkiye'yi çağdaş medeniyetler seviyesine taşıyıp hatta arkasına diğer ülkeleri takarak devam eden bir medeniyeti oluşturacaksınız. Sizin işiniz zor. Kolay değil. Ama avantajlarınız var. Eğitimleriniz bizimkinden çok daha iyi. Yeter ki ne yapmak istediğinize karar verin. Ve kendinizi o anlamda, o alanda yetiştirmeye de devam edin. Bizler böyle güzel okullarda okumadık.
Bundan hayıflanmıyorum. O günün iyisi de bizimki okuduğumuz okullardı. Sayın Başkanımız bu okulları size yaptığı zaman ben böyle bir okulda okudum, aynısını buraya yapayım demedi. Böyle bir okulda okumadı hiçbir zaman. Sayın Rektör Hocam da büyük bir ihtimalle böyle bir okulda okumadı. Onun için böyle bir şansınız da var. Bunu da unutmayın. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Gelme, istemem artık gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Sezai Karakoç diyor ki, ah şairler, bu yarayı siz büyüttünüz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Söyleşi.